Hani gökyüzünden bir yıldız kayar ya bazen Hani tarif edemediğin bir mutluluk düşer Birden yüzünde bir gülümseme Ruhunda çocuksu bir sevinç olur ya İşte işte öyle bir şeysin desem sana Gözlerimin ışığısın desem Yüreğimin atışısın desem Sana öyle hasretim ki desem ilk sevdam ilk aşkım İlk yaramsın desem Beni anlar mısın? Anlar mısın beni? Gözleri sürgülü Sözleri yaralı yarim İçimde bir kış Kaç kat giyinsem de sensiz üşüyorum Kayıp zamanların ötesinde Yaşanmamış hayaller karalıyorum Yapboz gibi bir aşk bu hiç de kolay olmuyor be sevdam. Kolay olmuyor. Unuttum desem de yine aklımdasın yar. Aklımdasın. Dur da. Dur da dinle şimdi. Bir güzelin efsanesi of kalbimde gizli sevgisi. Bir güzelin efsanesi of kalbimde gizli sevgisi. Sanki gurur meselesi Yari bana çok gördüler Sanki gurur meselesi Seni bana çok gördüler Aramızda sıradanlar, Yarimden ayrılan ağlar Dinlesin beni insanlar Seni bana çok gördüm başıma Emeklerim başıma Zehir kattılar aşıma Yarı bana çok gördü